Sevgili arkadaşlar selamlar, ben freebro ve bugün Wo Long oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabi bu arada kanala üye olursanız, bir like atarsanız ve yorumlar yazarsanız çok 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 sevineceğim. Şimdi gitmemiz gereken bir tane daha yan görev var. O da şuradaki. Bu da direkt bir dövüş. Ondan sonra Lu Bu'nun büyük savaşına doğru ilerleyeceğiz. Haydi bakalım, öncelikle gidelim ve şurada kozlarımızı bir paylaşalım. Bakalım ne bizi bekliyor burada. Evet, geldik daracık bir alan. Şimdi nelerimiz var elimizde? Şunu bir çalıştıralım, bunu bir çalıştıralım ve sonra da yürüyelim. Oh, çok kötü koydu bana. Oh, yakaladım onu. Canımı bir fullleyelim. Oha, ne oldu? Yine yakaladım onu. Öldü mü? Öldü. Beklediğimden iyi dövüştüm. Kabul edin. Bence çok güzel bir dövüş oldu. Karşılığında bakalım ne alacağız. Ee, o sekizinci seviye çelik almışız. Hem de üç adet. Hemen şuraya bir dönelim. Hazırlıklarımızı yapalım. Çünkü bizi acayip bir görev bekliyor. Bence böyle tarz olarak en ilginç bölümlerden bir tanesi. Ee, bir bakalım. Hem de bayağı uzun bir bölüm diye hatırlıyorum. Öncelikle her zamanki gibi bir demirci ustamıza uğrayalım.
眠い。
Bakalım silahlardan şunu arttırabiliyoruz.
仕事しすぎも考えもんだね。
Arttıralım o zaman. Onun dışında kıyafetlerden bir şey yapamıyoruz. Peki. Burası böyle. Çıkalım o zaman yukarıya. Ha, çok kısa bir şey bakacaktım. Hiç silahlarımın arasında şey var mı? Hop, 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 hop.
Aa, aradığım şey bayrakları gösteren bir eşya ama ama zannediyorum ki neyse şu an bulamayacağım. Çok fazla vakit kaybetmeyelim. Ben bir ara arayıp varsa işaretleyeceğim. Sonra sizlerle paylaşırım. Özellikle de bu görevde bayağı işe yarayacak bir özellik de o. Çünkü bayağı bir bayrağımız var diye hatırlıyorum. beş tane. Ee, bir tane böcek bulacağız. Panda ve bir de e, can şişemizi kuvvetlendiren o kristallerden bulmaya çalışacağız. Ama bol bol oka ihtiyacım var. Dur bakayım, onu da bir kontrol edeyim başlamadan. Bunlar var mı burada? Bakıyorum. Ve şundan da alalım. dokuz tane. Evet, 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 evet. Şimdi buradayız, buradayız. Böyle bir şey de yapalım. Hiç arkadaşlardan var mı böyle seviyesi yükselmiş olan yanıma götürebileceğim? Bunları alamıyorum zaten değil mi? Yok, bunları alamıyorum. Burada iki var, şurada dört var. En yüksek dört. Bu da dört. Şurada dört var. Şunu alalım. Bakalım şeyin sonuna doğru yedi sekiz yapabilecek miyiz? Evet, buradan gidebiliriz. Şimdi burada bir şeyimiz var mı? Yok. Ee, arkadan kimse görmeden buraya çıkacağım. Etraf düşman kaynıyor. Tepede kimse var mı? Yok.
妖気や妖魔がない世の中、戻れるのかな。
Hadi. Aa.
Şurada bir şey daha olacaktı diye hatırlıyorum. Bakıyorum şimdi. Evet, şurada. Şu aşağıda bir şey var. Bu da aklınızda olsun. Şuralarda böyle garip grup yerler var. Şunları kırabiliyorsunuz. Ay, şunu arkadan girecektik ama neyse. Bu da tamam. Bu, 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 bu. Ve birinci işaret bayrağımızı yaktık. Evet. <laughs> Ya abi ne kadar zor bu herifler ya. Öldürecek beni. İnanamıyorum. Dakika bir gol bir oluyor da. Allah. Önce şunu halledeceğiz. Sonra şuna. Allah, ateş etmeden. Şurada şöyle bir kısa yol var. Aklınızda bulunsun. Çok işimize yarayacağını zannetmiyorum ama. Evet, bunu da hallettiğimize göre buradan devam ediyoruz. Burada şöyle bir yer var fakat ne işe yaradığını hiç anlayamadım. Hiçbir şey yok burada. Böyle bir boş bir alan yapmışlar. Bir tek şurada bir eşya var. Onu da alalım. O da önemsiz bir şey. Allah, kaçırdık. Öldü. Çok artistik bir ölüş oldu ama öldü.
Ve buradan şehrimize giriyoruz. Sular altında kalmış ve kar yağmış.
ひどいありさまね。
Şimdi burada bir sürü yol var.
だけど
Şu sağdan gidersek buradakiler bayağı güçlü.
のないところを進むしかないわね。
Ama on yedi on sekiz seviyesinde burada.
全体が水に
Buradakiler, o yüzden o taraftan değil de biz şu sol taraftan ilerleyeceğiz.
兄さんのいる場 所は
町ごと水浸しとは。そうそうな野望、何でもありってか。
Aha. Yani şuradan böyle de gidebilirsin. Şuradan atlayarak o tarafa da gidebilirsin. Ama dediğim gibi oradakiler bayağı kuvvetli. O yüzden biz adım adım buradan ilerleyeceğiz.
水の勢いが 弱いだけど、
Bir sürü okçu olacak sağda solda. Onlara dikkatli davranmamız gerekiyor.
落ちたらひとたまりもないかも。気をつけなきゃ。
Pıp pıp pıp. O bitti. Ö, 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 ö. Çıkacağız yukarı. Bunlar bir türlü o kritik zamanlamayı yapamıyorum ha. Etrafta bir şey var mı göremiyorum. Ah, var. Onu da aldık. Bu tarafta bir şey kalmadı. Şurada da bir şey yok. Tekrardan bir dolaşalım. O zaman buradan devam edebiliriz. Şimdi şurada bir arkadaşımız var. Bunu
私たちが住んでいた村も戦に 巻き込まれて、
Şimdi burada bir sürü okçu olacaktı. Onları çok fazla şey yapmadan buradan vurabilir miyiz acaba?
家も両親を失い、泣いて た私を兄さんはいつも 励ましてくれた。
Bir tane şurada olacak.
二人で助け合って何とかや老
Allah, <laughs> suya düştük. Yapma bunu.
天中山に逃れたの。
Ne? Suya düşersiniz böyle aşağıda görüyorsunuz kıpkırmızı şeyiniz. Barınız, hemen bir şeyler içmeniz lazım ki o da olsun. Çünkü bir daha basit bir düşüşte tekrardan ölüyorsunuz. Şimdi buradan şöyle yapacağım. Vah, yine düşüyordum az kalsın. Neyse, çok becerikli değilim bu konuda. Dü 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 dü. Bunu alalım. Kar sesi çok güzel. Burada başka kimse yok. Burada bir şey yok. O zaman bunu yakabiliriz. Aa, bu ne oldu? İkinci bayrağı. Yedi tane mi? Vay be. Sıkı görev olduğunu söylemiştim size. Ee, şurada eşyalar var. Onu sonra geleceğiz, alacağız. Aşağıdakini aldık zaten. Oradaki eşyalar da hiç gözükmüyor. Şimdi burada da iki opsiyon var yine. Bu arkadaş buraya takıldı. Aman Allah'ım. Kendi kendimi mahvediyorum. Şurayı görmedim. Kusura bakmayın. O ölmüş. Şimdi buradan böyle düz de gidilebiliyor. Böyle de yapabiliriz. Buraya çıkılamıyordu. Burada kısa yol var. Onu açmak gerekiyor. Ona geleceğiz sonra. Buradan düşmeden bir hayırlısıyla geçeyim de. Eh. Evet, bunu hallettik. Bu tarafta bir şey var mı bakalım. Burada yok. Şunu alalım. Bir de önümden çekilseniz.
Evet evet şimdi burada bir sürü arkadaş çıkacaktı karşımıza. Şunu bir götürelim. Bir hallettik. Şimdi gördüğünüz gibi olan on altı falan yani. Şimdi buna da böyle tepeden atlayacağız. Şaka değil, on altı bu herif. Şimdi buradaki yolla şey birleşiyor artık. Bunu bir alalım. Başka düşman var mı? Var tabii ki. Onlar burada bekliyor. Onları böyle şuradan işte geliyor arkadaş. Evet, biz şuradan girdik. Soldan o daireyi yaptık. O en başta dediğim hani güçlü olanlar bunlardı. Bunları da böylelikle temizlemiş olduk. Burada bir şeyimiz var. Bunları alalım. Aa, burada bir şey kalmadı. Buradan artık şu tarafa doğru ilerleyebiliriz. Ee, evet öyle geldik. Şimdi bu soldan gidilebiliyor. Bir de sağdan gidilebiliyor. Biz sağdan gideceğiz önce. Hop, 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 hop. Aman düşmeyin şuradan aşağıya. Zaten bugün bol bol suya düştük.
まだ戦える。
Vallahi belliydi bu olacağı. Er, er, er. Şimdi buradan Aynen devam ediyoruz. Şu arkada bir tane olacak. Ona sessizce arkadan. İyi kardaki sesimi duymuyor. Bunu da aldık. Burayı da temizledik. Şurada iki tane adam var. Böyle yapalım. Oh, oh, oh. Kimse kalmamış. O zaman yine iki yol var. Buradan gidebiliriz. Ama öncelikle şu tarafları bir toparlamamızda fayda var bence. Mutlaka ok almamız gerekiyor. Çünkü okumuz kalmadı. Evet, gideceğiz ve bununla dövüşeceğiz. Yapacak bir şey yok. Kaç bunlar? Hah, vuramadım onu. Şu bir dönsün arkasına ondan sonra. Bunun da işi bitti. Kaldıya geri bir tane adam. Bunu da arkadan vurabilir miyim acaba? Dur bakayım nerede duruyor? Orada duruyor. Sonra buraya geliyor. Üf, tam döndüğünde yakaladım ha. Evet, burası da açıldı. Bu tarafa bir bakalım hızlıca. Hmm, buradan da gelinebiliyormuş aslında ama biz öbür taraftan geldik. Bunun tepesine çıkılabiliyor mu merak ettim şimdi. Yok. Fena olmazdı aslında çıkılabilseydi. Ee, burada bir Fullleyelim. Ondan sonra evet içeriye doğru artık devam edebiliriz. Zaten dışarıda çok üşüdük. Bu da diğer kısa yoldu. Bunu da açalım buradan. Ve artık buradan içeriye dalabiliriz.
何これ。
Oh, sıcacık içerisi.
何のための角なの？
Aa! Öldü mü hepsi? Oha. Adi herif ne güzel on dokuzdan on sekize düşürdü beni ya.
あなたは大丈夫だった？
İyi misin kızım, gel.
まさか床ごと落ちるなんて。もろくなってたのかもね。
Burada da hep böyle tuzaklarla dolu ha.
兄さんは悩み事があると背中を向ける癖があるの。
<clears throat> Şunu alalım.
子供の時か ら変わってないわ。
Bunu karşı taraftan görmüştük bayrağı yaktığımızda.
でも
<clears throat> Bunu da almış olduk. Şu tarafta gizlenen kimse var mı?
兄さんは確かに主を殺して世を乱している。
Yok. Şaşırdım zaten. Çekil önümden.
でもそれは私の知っている兄さんじゃない。どうして変わってしまったのか。
Şimdik.
私は突き止めたい。
Aa, buradan devam.
天中山。兄さんは戦術と武術の修行に励んだわ。
Hep şu direkt diplerinde oturuyorlar.
すべては私を守るために。交渉は俺が守る。それが兄さんの口癖だ。口癖の通り、私はいつも兄さんに守られてきた。今度は、私が兄さんを助けたい。兄さんは曹操軍に撃たれても仕方がない。でも、今ならまだ兄さんを止められるかもしれない。
Allah, şeyim kalmadı ya.
お願い。
Fırlatacak bir şeyim kalmamış.
私の力を借りられるのは、あなただけなの。
Şöyle yapalım o zaman. Dü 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 dü. Burada bir şey yok o zaman. Ben şu direklerin dibine gene de kontrol edeyim ben de. Ne olur ne olmaz.
Ha, şeyimiz orada, pandamız orada. Gel bakalım pandacık, sana ne verelim? Pandaya ne gider? Aa, şu dört yıldızlardan vermek istemiyorum. Bundan güzel beşinci seviye bir tane ok vereyim sana. Buradan nasıl çıkacağım ben peki? Aşağı atlayabiliyorum. Oo. Bunu aldım. Bu tarafı temizledik. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Orayı daha yakmıyorum. Onu birazdan yapacağım. Önce halletmek istediğim bir iş var. Ona gidiyoruz. Şimdi bunu açtığımız zaman sular çekilecek ve bambaşka bir harita karşımıza çıkacak. Bakın sular gidiyor. Hop, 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 hop. Ve bambaşka bir haritaya dönüşüyor burası. Ama o haritayı da bir sonraki bölüm yapacağız. Biz öncelikle gidelim. Karakterimizi bir kuvvetlendirelim. Şöyle yaptık. Ve aa, ne yapsak ne yapsak aslında kaydetmesek daha iyi. Çünkü bütün düşmanlar doğacak tekrar ama şu anda yüz kırk iki bini de çöpe atamam valla. Şimdi iki tane bunu arttırabiliyorum. elli dokuz olabiliyor. Ee, şöyle bir buna bir buna yapalım. Onu yirmi yapınca bırakacağız zaten. Ve işlem tamamlandı. Bence burada bırakalım şimdi. Ee, bir sonraki bölüm devam edelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanala üye olmayı unutmayın. Bir like atın ve yorumlara da bir şeyler yazarsanız süper olur. Harika bölümler devam ediyor. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.